Hayrola sabah, aklından geçenleri satranç tahtası üzerinden mi tertip ederiz?
Bugünlerde devletimizin üzerine pek çok oyun oynanır malumunuz. Ben de karşı tarafı nasıl şahmat edebiliriz onu düşünürüm.
Benim de dün filimi yemeye cüret ettiler. Lakin şimdi onların kalesini yerle yeksan edeceğim.
Aman Hacı Hazretleri, o kaleyi bana sultanımız hediye etmişti. Sakın ola yanlış kaleyi yemeye çalışmayasınız.
Kale senin olsun. Nasılsa vezir benim elimde. O vezir ki her iki kaleyi de devirecek kuvvettedir.
Lakin kale ve şah da birlikte olursa veziri götürür.
Kalene mukayyet olasın. Hiç beklemediğin bir vakit vezir gelip devirebilir.